Evet, Eğitim Sarkı güzel doğum günü sürprizine geldik. Yine Eğitim Paşalı Köyü sakinleri Adem Özcan'a yine doğum günü sürprizi. Bu güzel doğum günü sürprizi kimlerden? Mesai arkadaşlarından. Güzel manzara eşliğinde Çatalzeytin'de kendileri inşaat işiyle uğraşıyorlar. Bu Metin Karagül abimizin inşaatının e, alçısını, iç kısmını, dekorunu yapıyorlar. Bize gidelim. Mesai arkadaşlarının üzerine Adem Bey'in doğum gününü kutlayalım. Ama yarın
Oo, hoş geldiniz efendim.
Happy birthday to you. Happy birthday. İyi ki doğdun Adem. İyi ki doğdun Adem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Ademciğim şöyle alalım seni, böyle alalım. Böyle alalım, şöyle manzaranın, manzaranın, manzaranın güzelliğinden de yararlanalım. Sen burada duruyoruz. Evet, Adem Bey'i böyle alalım. Manzaranın güzelliğinden de yararlanalım. Yine değerli dostumuz, yurt dışında yaşayan Metin Karagül abimizin inşaatındayız. Burada kendileri de değerli dostlar gördüğünüz gibi güzel bir işçilik yapıyorlar, işçilik çıkarıyorlar. Evet. Ee, yine altı tavan değil mi? Evet. Altı işiyle uğraşıyorlar. Yine Serhat kardeşimiz, Fazıl kardeşimiz, kardeşimiz hep birlikte buralarda <laughs> doğum gününü kutlayalım. Mumunu yakalım kendilerine. Doğum gününü atlamayalım, reklamları geçelim, doğum gününü kutlayalım diyor. İçinden birini tutaraktan mumu üfleyebilirsin. Ee, Ademciğim, üç, iki, üç, iki. Reklam tutuldu mu? Tutuldu değil mi? üç, iki, bir, sıfır diyoruz. Kuvvetli bir alkış alıyoruz Adem'e. Kuvvetli alkış alıyoruz. Doğum günü kutlu olsun. En kötü günün böyle olsun diyoruz.
Sağ olun. İyi ki varsınız.
İşlerinize, sizler de iyi ki varsınız. İşlerinize kolaylıklar diyorum, başarılar diyorum. Rabbim utandırmasın diyoruz sizlere.
Allah razı olsun.
Şöyle ben e, pastayı ikram ediyorum sana.
Şey, şöyle şey yapalım.
Evet. Buradan e, duygularını alabilirim Ademciğim.
Vallahi çok böyle mutlu oldum. Böyle sürpriz yaptılar. Teşekkür ederim herkese.
Eksik olmayın. Servet kardeşim.
Abi Adem abiyi çok seviyoruz. Nice doğmuş beraber çalışıyoruz. Sana da teşekkür ederiz. İyi ki varsın.
Eksik olmayın.
İyi ki doğdun abi.
Sizler de iyi ki varsınız. Kardeşim.
Teşekkürler her şey. Çok sağ ol. Doğum günün kutlu olsun dayı.
Eksik olmayın. Fazıl canım. <laughs> Yine tavanlardasın.
Nice mutlu senelere inşallah hep beraber. Herkese sağlıklı, sıhhatli bir ömür diliyorum ben.
Amin diyoruz bu güzel manzara eşliğinde herkese Çatalzeytin Kastamonu'dan, evet, Çatalzeytin Çatalzeytin Kastamonu'dan kucak dolusu sevgiler iletiyoruz. Gördüğünüz gibi evet. Rabbim yine inşaat sahibine yine e, güle güle oturmak nasip etsin diyoruz. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun. Çatalzeytin'in eşsiz manzarası eşliğinde bir doğum günümüzü daha gerçekleştirdik. Yine kaba e, ince işçiliğini, ince işçiliğini dekorunu yapan Adem Özcan dostumuzun da doğum gününü e, en içten dileklerimizi kutluyoruz. Evet. Aynen.